Aa, WhatsApp'tan mesaj geldi. Hemen bakayım WhatsApp. Aa arkadaşlar vampir köylü oynuyorlarmış. Beni de çağırıyorlar. Hemen gideyim de köylü kıyafetlerimi giyineyim. Ay çok heyecanlıyım. Arkadaşlarla çoğu zamandır oynamıyorduk. Oynamamız da çok iyi oldu hemen şuradan. Heh bak bak. Ay çok kötü. Ama köylü milletin efendisidir. Böyle demek yani kötü olur.
Bıdıdık bıdıdık.
Ah alo alo.
Alo Ece nerede kaldın ya?
Alo.
Vampir köylüye başlayacağız. Bir saattir seni bekliyoruz.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Köylü kıyafetlerimi daha yeni giydim.
Heh, geldin mi kanka? Koş koş koş.
Heh, geldim.
<laughs> Arkadaşlar Ece hoş geldi.
Ay arkadaşlar.
Selam Ece.
Merhabalar arkadaşlar.
Hı?
Ben geldim.
Orçun ne yapıyorsun sen orada?
Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum ya.
<laughs> Orçun da kim Orçun'a haber verdi ya?
Evimi evimi ayarladım.
Kim Orçun'a haber verdi?
<laughs> Ben verdim.
<laughs>
Ay yok, ben vermedim.
Ya.
Siz bana verdiniz. Otomatik olarak.
Ece.
Efendim.
Heh. Bak vampir köylü oyununu biraz değiştirdik. Sana anlatayım mı nasıl oynayacağımızı?
Evet. Anlat bakalım.
Arkadaşlar bakın vampir köylü kartlarını bu sefer gittik bu kutulara sakladık. Herkes bir tane kutu seçecek, evinde açacak, tamam mı?
Ha tamam.
Evinde açacak.
Tamam.
Ha, şimdi alabilir miyiz?
Vampir olan alabilirsiniz. Herkes önünde dursun.
Aldım.
Tamam.
Seçtiği kutunun. Dur, önce seçtiğimiz kutunun önünde duralım.
Ben pembeyi alayım. <laughs>
Durdunuz mu? Herkes dursun Ece.
Evet, durduk.
Heh.
Tamam.
Tamam.
Ay ben şunu seçtim.
Aldınız mı kutuları?
Aa, bana kutu kalmadı.
Tamam.
Şuna gideyim.
Nasıl kutu kalmadı? Heh. Şimdi arkadaşlar kutularınızı alın. Herkes gitsin evinde açsın.
Tamam.
Vampir olan akşam vampir olanları diğer olmayanları vampir yapacak. Tamam mı?
Hadi gidelim.
Tamam.
Hemen şöyle
Aha. Orçun
A, doğru, benim
gideyim.
senin evin burada değil kanka.
evim <chuckles> benim evim aşağıdaydı, doğru.
<laughs>
<chuckles>
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Perdelerinizi kapatmayı unutmayın. Tamam. Ece görüşürüz.
Hemen şöyle.
Ay inşallah.
Görüşürüz. Ay acaba ne oluyorum bakayım.
İnşallah ben vampir olmuşumdur.
Hemen şurada içeyim. <gasps> İlk turdan vampir olmuşum. Ay neden bu kadar ses, e, sessiz konuşuyorum? Beni duyamazlar ki. Vampir olmuşum. Hemen şuradan vampir kıyafetlerimi giyeyim. Ah bir dakika bir dakika. Arkadaşlarla şey yapacağım. Ay umarım bir an önce gece olur da birisini ısırırım. Acaba kimi ısırsam? Bir düşünmem lazım. En iyi vampir kim olur acaba? Hmm. Aa, ay yavaş yavaş gece olmaya başladı. Ben hemen şuradan anneme aldırdım cadı kıyafetlerini, vampir kıyafetlerini giyeyim. Aa, çok güzel oldum. Şimdi bizimkilere bir dolaşayım bakayım. Kimi ısırsam mı? Ay çok mutlu hissediyorum kendimi. Şurada da balta var. He, baltamı da aldım. Şimdi bu arkadaşımızı ısırmayacağım. Çünkü bu arkadaşımız çok iyi şeyler yapar. Bence bulamaz yani. Hı. Hemen şuradan şey yapayım. Ay umarım seçmediğim arkadaşımız seçtiğim vampiri bulamaz. Yani şöyle bir bakalım. Acaba kimi seçsem?
Hmm, arkadaşlar lütfen yorumlarda yardım edin arkadaşlar. Bana yorumlarda yardım edin ki arkadaşlar ben sizin sayenizde yapabileyim. Şimdi burada farklı evler var. Ben galiba arkadaşlar kim yapacağımı buldum. Hemen şöyle evine gidelim. Arkadaşlar bu arada şimdi hemen yorumlara yazın. Acaba kimi ısırsam bir sonraki tur. Hemen şöyle. Seni vampir yapıyorum. Vampir yapıyorum seni. Çok güzel vampir. <laughs> Çok güzel vampir. Tamam, şimdi biraz daha sabah olur. Köylüler gelir. Bekle burada, tamam mı? Hemen şöyle evime gitmem lazım. <laughs> Ne güzel vampir seçtim kendime ha. Mükemmel vampir. Hemen şöyle gidelim evime. Gidelim gidelim gidelim. Hiç kimse beni görmesin. Şöyle girdim. Şimdi köylü kıyafetlerimi giyeyim. Sabah olacak çünkü biraz. Aa, sabah olmuş. Hemen şöyle camdan görmesinler beni. Ha, köylü. Tamamdır.
Oldu.
Halk!
Koşun.
Arkadaşlar koşun!
Sabah oldu.
Koşun koşun koşun.
Günaydın Ece. Günaydın Ece.
Günaydın. Ne oldu?
Ay <laughs> Ece çok merak ediyorum.
<laughs>
Vampir kim acaba? Ay Allah'ım çok heyecanlı oldu ya. Koş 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 koş.
Ay evet. Acayip heyecanlı oldu.
Arkadaşlar koşun.
Geldim geldim geldim.
Ece.
Şimdi gelin gelin.
Ece. Ece kamerayı bana tutsana.
Efendim şimdi.
Kamerayı bana tutsana. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlara. Bizi izleyen arkadaşlara. Arkadaşlar bakın bu çok güzel bir oyun keşfettik. Beni görüyorsun değil mi Ece?
Evet.
Şu anda gerçekten pencerelerimiz kapalı olduğu için vampirin kim olduğunu bilmiyoruz ve oylama yapacağız. Yani gerçekten gerçek bir vampir köylü oyunu bu. Harika olacak değil mi?
Evet, harika olacak bu arada.
Hadi bakalım alalım
Hmm.
Herkes pankartlarını alsın.
pankartlarımızı Ece. <laughs>
Şimdi ben buraya yazıyorum.
Herkes bir isim mi yazacak? Kimi düşünüyoruz diye.
Hı hı.
Aa, çok heyecanlı. <laughs>
Tamam. Yazdım.
Ben de yazdım.
<laughs> Kim? Kim?
Bakalım herkes göstersin.
Kim yazıyorsun?
Bir dakika aynı sırada duralım. Benim yanıma gelin arkadaşlar. Bütün arkadaşlar görsün. Herkes benim gibi yanıma durun.
Şevval. Orçun
Ece sen...
Çıkarıyorum.
yazdım.
Ben de
Ece.
Birat.
çıkarıyorum. Ben de çıkarıyorum.
Durun durun. Tamam.
Ben de çıkarıyorum ve çıkardım.
Dur.
Demir bıra...
Ece sen buraya geç.
<laughs>
Buradan böyle hepimizi gör böyle karşıdan. Gel böyle. Tamam mı?
Demir bakır çakma.
Say bakalım.
<laughs> Demir'e bir oy.
En çok oy kime gelmiş saysana. Heh.
Orçun'a bir oy, Berat'a bir oy, Şevval'e bir oy, Berat'a iki oy, Orçun'a iki oy, Berat'a bir oy daha ve Berat'a bir oy daha.
Berat. Berat.
Şimdi
Şimdi Berat buraya gelsin. Berat buraya gelsin.
Berat buraya geç. Şimdi vampir.
Berat vampir misin değil misin söyleyeceksin.
Sen misin o vampir yoksa değil misin? Hayır diyor, yanlış tahmin ettik.
Allah bulamadık arkadaşlar.
Arkadaşlar o da evlerinize dağılın.
Olamaz. Koşun evlerinize. Bu akşam bir kişi daha vampir olacak.
Evlerinize dağılın.
İki vampir var.
İki vampir olacak ya.
Olamaz.
Olamaz.
Allah, akşam olunca vampirler aşağıda buluşsunlar. Tamam mı?
Evet evet. Akşam olunca vampirler aşağıda buluşalım. Hemen.
E, bir dakika, herkes evine geçti mi?
Herkes evine geçti mi?
Ay.
Ben de geçtim. Hemen perdelerimi de kapatayım.
Tamam. Perdelerinizi kapatın. Akşam olmuş mu? Akşam olunca hemen çıkın, tamam mı vampirler?
Hı hı.
Ay çok heyecanlı.
Tamam.
<laughs> Çok heyecanlı. Allah.
Arkadaşlar şimdi ee, acaba vampir kim? Yani kim acaba? <laughs> Vampir. Gel gel gel. Bence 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 gel gel gel. Şimdi arkadaşlar sizlerden de çok yardım istiyorum. Vampir sen kimi ısırmak istediğini göster. Ben bence bunu ısıralım diyorum. Sen? Sen kimi diyorsun? Burayı mı? Tamam gel ısıralım. Ay arkadaşlar çok heyecanlı. Hemen gidelim. Acaba neredesin? Düşün. Düşün. <laughs> Düşün. Vampir ol. Vampir. <laughs> Vampir ol. Hah, düşün. Tamam tamam. Ha, öbür vampir. Şimdi bu sabaha kadar bence vampir olabilir. Bizim kaçmamız lazım. Ay kaçalım biz hemen, yoksa sabah olunca var ya ortada kalacağız. Görecekler bizi. Kaç. Kaç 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 kaç. Ay burada neler yazıyor ya? Ay neyse ben evime kestirmeden gideyim. Görüşürüz diğer vampir. Ay arkadaşlar. Öbür vampiri de ısırdım. Umarım bulamazlar ve öbür şeyi de yapabilirim. Ben şöyle gideyim. Sabah olmak üzere arkadaşlar. Şuradan hemen köylü kıyafetimi giyeyim. Oldu. Tamam tamam tamam. Hemen şimdi şuradan.
Koşun.
Sabah oldu. Kalkın. Sabah oldu. Sabah oldu. Hemen şuradan atlayayım. Sabah oldu. Aleyna arkandayım arkadaşım.
Yes.
Yaşasın, sabah oldu. Acaba öbür vampir kim?
Allah. Hemen gelin yanıma. Allah. Hemen yazalım.
Hadi gelin hemen yazalım. Hemen ben şimdi değiştiriyorum.
Hımm.
Hmm. Şuradan değiştirelim. Değiştirdim. Aha.
Gözüküyor mu benimki? Heh.
Sansürledi. Ha şunu.
<laughs> Ay çok heyecanlı.
Tamam. Evet bakalım kimlerden. Ee, Orçun bir, Şevval bir, Selen iki, Aleyna bir, Orçun iki tane de Orçun, Orçun üç.
Orçun üç.
Orçun.
Orçun gel bakalım buraya. Orçun kim yazmış?
Orçun A N A
Bir dakika.
Ya
yazmış. Aleyna.
Evet.
Aleyna.
Orçun. En fazla oyu sen aldın. Söyle bakalım vampir misin?
Vampir misin?
Değil misin?
Olabilirim de de olmayabilirim de bilmiyorum.
Onu sen
Hadi vampir
<chuckles>
söyleyeceksin.
herkes ısırdı mı? Doğruyu söyle.
Ya, işte, ben de size onu soruyorum. Ben olabilir miyim, olmayabilir miyim?
Arkadaşlar
Onu
<chuckles>
Orçun vampir mi değil mi?
söyleyeceğiz işte, doğru.
E, tamam, işte, ben de onu soruyorum.
Abi. Ya söylesene.
He, ben şey olduğumu söyleyeceğim. Yo, Ben değilim.
Ha tamam.
Ana gene bulamadık vampiri.
Aha gene bulamadınız vallahi. <laughs>
Hii, yandık vallahi tüh.
Yandık vallahi yandık yandık.
Allah. Herkes evine koşsun. Herkes evine.
Herkes evine koşsun.
Üçüncü akşam geliyor.
Herkes evine koşsun.
Kaç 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 kaç.
Hı. Hadi. Ay bu arada benim evimde öyle bir şey ki, öyle bir kırmızı boyamışım ki çok kırmızı. Şimdi gece olsun bakalım. Geceleri çok severim ben. Ay yanlışlıkla duşa girdim. Hemen şuradan. Tamamdır. Hmm. Acaba öbürü hangi? Vampirler neredesiniz? Vampirler toplanın. Hemen. Hı. Gördüm birinci vampir. Buraya gel. Birinci vampir gel. Öbür vampirimiz nerede? Vampir. Evinde hala uyuyor galiba. Ha, geldi. Şimdi bakın. Sizden yardım istiyorum. Hangi vampiri ısırmak istiyorsanız kapının önüne gidin. Gidin istediğiniz vampir için. Tamam gelin onu ısırıyoruz. Gelin gelin gelin. Dışın. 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 Aa çabucak dönüştü. Şimdi bakın hepiniz odaların evlerinize dağılın. Yoksa bizi yakalayacaklar çabuk. Çabuk çabuk hemen şöyle kestirmeden gideyim. Birazdan sabah olacak ve ben daha evime varmadım. Hemen şöyle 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 şöyle. Gidelim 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 de gidelim. Hemen de koş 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 koş. <gasps> Sabah oldu bile. Benim dönüşmem lazım. Heh, şuradan köylü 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 köylü.
Sabah oldu. Sabah oldu. Koşun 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 koşun. Ece sabah oldu.
E, ben daha yatıyorum. Biraz daha vakit olsa olmaz mı?
Ya.
Ana şüphelendim.
Geldim.
Ece yoksa vampir sen misin?
Efendim.
Şüphelendim senden.
Arkadaşım ben vampir olsam seni ısırırdım.
Ha kesin önce beni ısırdın zaten ya. Durun bakayım kimi yazdılar.
Hadi yazalım. Kimden şüpheleniyorsunuz?
Bir dakika.
Ben de hemen yazıyorum.
Ben de yazacağım bir dakika.
Ha.
He.
Heh.
Orç. He. Yazdım.
Tamam.
Ben de yazdım.
Dizilelim gel. Dizilelim dizilelim dizilelim. Heh.
He. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Hemen Şevval bir. Selen bir. Damır. <laughs> Demir bir. Selen iki.
Yanlış yazdım vallahi. <laughs> Vallahi yanlış yazdım.
Şevval iki. Demir iki. Şimdi bir dakika.
En çok Şevval.
Hayır.
Bir, iki, üç. Ha üç.
Ha bir.
İki tane demir.
Üç tane Şevval denmiş.
Şevval'le Demir buraya gelecekler. Şevval'le Demir eşit.
Ya bir şey diyeceğim. Ece sen niye bir daha Orçun yazdın? Ben zaten vampir değilim.
Şşt, bir şey diyeceğim. Az önce bir dakika birisi şurada pankartını mı değiştirdi?
Belli olmaz. Bir, bir daha yazabilir. Yok ya.
Ha tamam.
Hadi Şevval'le Demir şimdi açıklasınlar bakalım.
Tamam.
Vampirler mi değiller mi?
Şevval vampir misin? Değil misin değil mi? <laughs> Demir vampirdi.
Ana Şevval vampir değil mi? Demir. Demir yakaladık.
Demir vampirmiş.
Demir vampirmiş.
Demir.
Demir çabuk hapse gir bakalım.
Demir seni kim ısırdı bari onu söyle.
Ay söylemesin. Söylerse oyun biter sakın ha.
Ya neyse Tamam.
Ha.
Hadi herkes gene evlerine.
Şimdi.
Herkes evlerine.
Bir dakika Ece.
Ne oldu?
Ece. Kaç bir dakika kaç tane vampir var şimdi? Bir dakika Demir'in bir tanesini bulduk.
Şu anda sanıyorsam iki tane vampir var. Yok, üç tane.
Bir, iki, üç vampir var.
Üç tane vampir var.
Evet, üç vampir var. Birisini yakaladık. Ama ya şimdi bulamasaydık kaybedecekti köylüler.
Hı hı.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim. Ay Aleyna yoksa sen misin?
Hadi gidelim. Evimize.
Sen sen beni ısır lütfen.
Ya hayır ya, ben değilim ya. Ben köylüyüm. Allah Allah.
Isır. Arkadaşlar Aleyna'ya bakın nasıl da vampirliğini belli ediyor. Allah'ım.
Hii, şimdi var ya, dur dur bir dakika, ben daha evime gidemedim.
Hı.
Aha. Allah hemen akşam olursa ay çok heyecanlıyım. İşte, işte akşam oluyor.
Hı. Tamamdır. Vampirler. Vampirler. Toplanın. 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 Özür dileriz. Seni aşağı çıkardık ama üçlü vampiriz. Kimi ısıralım? Bakın. Bence bence bu arkadaşımız şey olabilir. Belli olabilir. Gelin. Benimle gelin. Bence bakın. Şu kişiyi ısırabiliriz. Belki. Bakın şu alttaki ev olabilir. Şu da olabilir. Hangisi sizce? Tamam. Gelin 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 gelin. Hemen. Dışın. Dışın.
Oo.
Dışın. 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 Ay ne bağırıyorsun? Sus, sus, sus. Dışın. Hadi gelin evlerimize. Evlerimize evlerimize. Ay, çok güzel olacak. Kesin biz kazanacağız. Bulamayacaklar. Hemen şuradan hemen. Sabah olmuş.
Sabah oldu, sabah oldu.
Arkadaşım Aleyna.
Ece?
Efendim?
Ay Ece yoksa vampir misin sen? Bu el seni yazacağım.
Hayır, ben de seni yazacağım.
Aha, dur bakalım. Yok yok, ben Orçun'u yazacağım.
Hı.
Kesin Orçun vampir.
Bence de Orçun ya. Orçun bence bütün ekibi ısırdı, bir bizi ısırmadı.
Bu nasıl vampir ya? Vampire bile dönüşmemiş. Nasıl vampirsin sen? <laughs> Aha.
Heh, hemen Orçun'u yazalım.
Bakayım, yazıyorum.
Ben de zaten Orçun yazıymış. Dizilin arkadaşlar, dizilin.
Dizilin.
Hı,
Ha.
Selen.
tamam. Heh.
Bakayım.
Sevvalel. Selen, Şevval, Şevval, Nevra.
Aha. Ana.
Bir dakika.
Kaç tane? Bir, iki.
İki tane Selen, üç tane Şevval. Şevval ortaya gel.
Şevval ortaya gel.
Şevval, vampir misin, değil misin?
Alacak bak.
Gene vampir değil.
<laughs> Vampir değilmiş.
Olamaz.
Vampir değilmiş arkadaşlar.
Şimdi bir dakika.
O zaman dört vampir var.
Kaç tane vampir? Bir dakika durun durun. Bir dakika. Evet.
Ve bir tanesini bilemediniz.
Köylü çok az kaldı. Hii, olamaz.
Evet. Arkadaşlar hadi evimize gidelim. Bugün vampirlerin kazanma günü sonuçta.
Gidelim gidelim hadi.
Hadi gelin gidelim gidelim gidelim.
Koşun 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 koşun. Acaba kimler vampir, kimler köylü?
Acaba kimler vampir?
Bakalım köylülerin sonu gelecek mi?
Hadi hadi hemen gidelim.
Aha.
Hemen şurada değiştireyim.
Koşun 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 koşun.
Hmm. Arkadaşlar bu arada sizlere çok teşekkür ederim. Bana bütün gün yardım ettiniz. Size minnettarım. Hemen şöyle. Vampir. Neredesin?
Buradayım.
Birinci vampir hazır.
Vampirler koşun.
Diğer vampirler yanımıza gelin.
Mhm.
Üçüncü vampir, dördüncü vampir.
Vampirler.
Aa, Allah'ım vampir gel. <laughs> Ve beşinci vampir.
<laughs> Evet. Hadi gidelim.
Hadi gelin bakalım.
Hangisi kaldı? Kimler kaldı? Şurada bakalım.
Şevval var. Gel gel Şevval'i ısıralım. Aa, aa, mutfakta uyumuş bu. Gelin gelin. Al sana, seni vampir yapıyoruz.
Geliyorum.
Aa, güzel de vampir oluyormuş ha. <laughs>
<laughs> Şimdi sıra öbüründe. Aha, koşun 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 koşun.
Öbüründe Orçun bütün el boyunca köylü olarak oynadı. Ona da yakışan buydu.
<laughs> Buradan kaybol yazmış ya. Aha.
Buradan kaybol yazmış. Olsun.
Hazır mısın?
Seni vampir yapıyoruz. Yom yom yom.
Ah.
<laughs> Şimdi sıra öbüründe.
Berat'a Berat.
Berat, hazır mısın?
Berat geliyoruz oraya.
Aha.
Isıracağız seni. Ham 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 ham.
Aha.
Ham.
Bakayım nerede bu?
Aha buldum.
Ana nerede bu?
Ne zaman sabah olacak ki? Al sana.
Nereye saklanmış bu?
Aşağıda dışarıya bakıyormuş. Ham nom nom nom.
<laughs> Vampirler kazandı.
Vampir olacaksın.
Yaşasın. Yaşasın kötülük.
Vampirler kazandı. Peki şunu merak ediyor musunuz? Vampirlerin başı kimdi?
Bir dakika oylama yapalım. Vampirlerin başı kimdi?
Kimdi
Herkes
Ben hemen oylama yapıyorum.
acaba vampirlerin başı?
herkes bir yazsın. Ben tahmin ediyorum.
Ece, Şevval, Şevval, Ece.
Yazdım. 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 Ben de yazıyorum.
Herkes yan yana dizilsin bakalım.
Yazdım.
Dizilin, yanıma dizilin.
Dizilin.
Bakalım. Vampirlerin başını iyi tahmin ettik mi?
Ece bir, Ece iki, Ece üç, Ece dört. dört tane Ece.
Berat.
Ortaya geçiyorum.
Evet Ece. <laughs>
Benimki, benimkine bakmadım.
Ben
Benimkine.
Berat.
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 <laughs>
Ece şuraya ortaya gel bakayım, söyle bakalım.
Söylüyorum, ben vampirlerin başı...
Vampirlerin anası sen miydin?
<laughs> Anası. <laughs> Ben vampirlerin başıyım. Doğru.
Doğru bildik.
E, ben
<laughs>
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın bu arada.
hatırlayamadım.
Daha fazla böyle vampir köylü videoları gelsin mi? Toplanın o zaman yanıma. Hemen şöyle dansımızı edelim.
Toplandık.
Heh, benim dansım yok, o yüzden şurada ne diyeyim hemen. Hı. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.